Merhaba arkadaşlar, size güzel bir gün diliyorum. Beni tanıyorsunuz. Bu videoyu çekme ihtiyacı duydum arkadaşlar. Belki de maskeyi görünce telaşelenebilirsiniz. <clears throat> Ancak koronavirüs değil. Fakat son zamanlarda bir performans düşüklüğü yaşıyorum arkadaşlar. Dolayısıyla bugün ayın son günüydü. Ekim içerisinde size taahhütlerim olan bir takım videoları hazırlayamadım. Bununla ilgili hem suçluluk duyuyorum hem de bu sorumluluk bilinci içerisinde bunun gerekçesini de sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Bu arada profesyonel olarak da e, sorumluluklarım var. E, onları da e, tamamlamaya çalışıyorum ancak şu e, bir hafta on gündür bir keyifsizlik var. E, korona olduğunu tahmin etmiyorum. Çünkü çok e, e, sıkı e, korunuyorum arkadaşlar. Hani e, burası riskin yüksek olmasına rağmen e, oldukça e, uzak tutuyorum kendimi e, kitlelerden. E, önümüzdeki e, belki bir haftayı on günü bulur. Bu e, süre sonrasında e, tekrar bu e, e, Lisp programlama dili e, türevlerinden olan e, e, Erlang, e, e, Clojure, e, Go e, ve Elixir e, türünden e, programlama dillerine ilaveten birkaç e, programlama dilini daha e, sunacağım arkadaşlar. E, bu Hylang diye geçiyor. H, H, Y, H, Y şeklinde. Onlara ait de e, dokümanları tespit ettim. Bunları da sizlerle e, paylaşmak istiyorum arkadaşlar. E, şimdilik e, sizlerden e, beni birkaç e, hafta, bir iki hafta daha e, affetmenizi rica edeceğim. E, sözümü yerine getiremediğim için aslında mahcubum fakat e, bir şekilde hani iyice e, performans e, düşüklüğü ortadan kalktıktan sonra e, full force e, derslerimize devam edeceğiz. E, bu konuda sizleri bilgilendirmek istedim arkadaşlar. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın. Bay bay.